Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Biba çupa, tuti babu alesta, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Operadaki balık. Her yıl Katavaşo döneminde ünlü bir opera sularımıza gelir. Ve sadece bir günlüğüne gösteri yaparlar. İşte bugün o özel günlerden biri. Ben ve arkadaşlarım biletlerimizi çoktan aldık. Şimdi gitmem gerekiyor. Dünyanın en güzel operasını kaçırmamalıyım. Ah, biletim. Az kalsın unutuyordum. Yazıyor, yazıyor. Operadaki balığı yazıyor. Yılın ilk ve son operasını yazıyor.
Çok heyecanlıyım, bir an önce girsek.
Aa! <laughs> Oh, patlamış mısır.
Sahnemizin kapısı açılmıştır. Lütfen herkes yerini alsın.
Tiyatro kemerleri. Bunları takarken çok heyecanlanıyorum.
Ben de heyecanlanıyorum. Sanki uçuşa geçecekmişiz gibi hissediyorum.
Affedersiniz. Patlamış mısırınızdan alabilir miyim? Aa. Ay. Oh, hepsini bitirdi. Arkadaşlar ben patlamış mısır almaya gidiyorum. Başka isteyen var mı? Ben de istiyorum.
İşte.
Ben de ben de.
Bana da alsana.
Aa, bana da. Tamam tamam. Alabildiğim kadar alacağım.
Sağ ol.
Biba dur da ben de geliyorum. Bu kadar mısırı tek başına taşıyamazsın da.
Çok gecikmeyin. Oyun birazdan başlar.
İşte son mısır paketi de geliyor.
Aa, teşekkür ederim. Aa, bu mısırları taşımak çok zormuş.
Oy, az kalsın düşürüydüm da.
Ha, işte kapıya geldik. Ha? Neler oluyor?
Oy.
Oyunumuz başlamak üzeredir. Kapılar kapandı.
Aa.
Ne diyorsun uşağım?
Kapılar kapandı mı?
Evet, hepsi kapandı.
İzin verin geçelim. Biz dışarı patlamış mısır almaya çıkmıştık.
Mümkün değil. Kapılar kapandı.
Aa. Aa.
Buyurun efendim.
Ama onlar girdi.
Onlar locada izleyecekler.
Ben de locada izleyeceğim da. Hadi aç kapıyı.
Maalesef locada hiç yerimiz kalmadı.
Aa, aa, aa.
Ha?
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 Peki o nasıl girdi?
O ışıkçı.
Oyunumuz başlamak üzeredir. Lütfen herkes kemerlerini taksın.
Ne olur izin verin geçelim. Oyun henüz başlamadı.
Şimdi başladı.
Peki öyle olsun. Gel taka hamsi.
Oy.
Ben tiyatro görevlisiyim. İçeri geçebilir miyim?
Oy, başardık da. Oy, oy. Oy.
Sen görevli değilsin. Oyun başladı, giremezsin.
Ha bu smokin bana küçük gelir. İçinde duramıyorum da.
Olamaz.
Vazgeçin çocuklar, oyuna giremezsiniz.
Oy, gel uşağım. Bana taka hamsi derler. Ben bu operaya gireceğiz değilsem gireceğiz. Bitti.
Çok özür dilerim. İki dakika geç kaldık. Operada müzisyen olarak çalışıyoruz da. Geçebilir miyiz?
Tabii efendim.
Oy.
Hayır. Siz içeri giremezsiniz.
Ay,
Oy. Yine yakalandık da.
Ben bu oyunu izlemek istiyorum. Lütfen.
Ha, bırakın da geçelim da.
Olmaz. İnat etmeyin. Seneye izlersiniz artık.
Oy.
Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar. Perdeler açılınca alkışlar soprano için kopar. La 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 la. Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar. Perdeler açılınca alkışlar soprano için kopar. La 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 la.
Oo.
Harikasın.
Bayıldım.
Çok iyi. Duyduğum en iyi ses.
Harika.
Çok iyisin.
Operadaki balık.
Harika.
Çok eğlenceli.
Muhteşem.
Mükemmel bir ses.
Şu sesin güzelliğine bakın.
Değerlisi.
Çok güzel.
Ben böyle harika görmedim.
Bayıldım.
Çok etkilendim.
Çok güzel.
La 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 la. İşte şimdi geliyor. Operadaki balık.
Madem kapıdan giremiyoruz, biz de kulisten gireriz.
Kolay gelsin de. Sıram geldi de.
Teşekkür ederim. Hey! Siz ikiniz durun!
Bu defa olmaz. Operadaki balığı izleyeceğiz.
Yüz uşağım yüz.
Durun! Bekleyin!
İşte şimdi geliyor. Operadaki balık.
Yaşasın operadaki balık. Seni seviyoruz operadaki balık.
Ay, Buradan gitmeliyiz.
Zavallıcık bayıldı da. Koltuklarımızı göremiyorum.
Hemen buraya gelin!
Ay.
Oy, bir sahneye çıktı.
Ay!
Ne işin var senin orada? Gel çabuk buraya!
İşte operadaki balık.
Sana hayranım operadaki balık.
Ben de hayranım.
Çok iyisin operadaki balık.
Operadaki balık. Seni seviyoruz.
Bu bizim Biba değil mi?
Ta kendisi.
Başla sen.
Hadi Biba, yapabilirsin. Sen operadaki balıksın.
Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar.
Çok iyisin Biba.
Gel buraya, gel!
Gelme de git, git.
Harikasın.
Çok iyi gidiyorsun.
Devam et Biba.
Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar. Perdeler açılınca alkışlar. Soprano için kopar. La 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 la.
Mısıra bayılırım.
Oo, çok Muhteşemsin.
Çok iyisin. Harikasın.
Seni seviyoruz.
Çok iyisin operadaki balık.
Operadaki en iyi balık.
Teşekkürler dostum.
İşte patlamış mısırlarınız geldi. Şimdi benim gitme vaktim. La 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 la.
Operadaki balık.
Hiç bu kadar güzel bir opera izlemedim.
Çok iyiydin Biba. Harikaydın.
Gelme, gelme! Git, sahnede kal!
Gel uşağım, sarılacağım sana. Çok iyiydin da.
Gelme, gelme!
Operadaki balık.
Bu hayatımda izlediğim en güzel
Biba!
Güzeldi. Harikaydı.
Çok iyiydin dostum.
Muhteşemsiniz.
Ne oluyor böyle? Bu da kim?
Çok iyiydin.
Aman bana bir şeyler oluyor.
Bu hayatımda izlediğim en iyi operaydı. Harikaydı.
Taka Hamsi'nin sayesinde.
Lafı mı olur da?
Biba, bence sen yazar değil opera sanatçısı olmalısın.
Oh, hayır hayır. Ben operayı izlemeyi ve öyküler yazmayı tercih ederim.
Haklısın Biba. Patlamış mısır yemek daha eğlenceli.
Oy.